Sayıları öğreneceğiz. Ama bu sihirli bir oyun olacak.
Bir tane güneş var. Bir.
Ben birim. Çünkü tekim ve çok enerjikim.
Bir. İki kuş birlikte uçuyor.
İki panda, iki dost. Birlikte yemek çok keyifli. Bir, iki, üç. Üç sincap çok çalışkan. Üç penguen kayıyor. Bir, iki, üç, dört. Dört arkadaş bir arada. Dört balık dans ediyor. Su altında bir karnaval var. Bir, iki, üç, dört, beş. Kelebekler ne güzel dans ediyor. Beş küçük aslan, bir koca kalp. Altı papağan, hep birlikteyiz. Bir, iki, üç, yedi. Yedi yarışçı, çok tatlı. Sekiz kurbağa cıplop cıplop zıplıyor. Dokuz arı çalışıyor, mis gibi bal yapıyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve 10. Bugün sayıları öğrendik.
Ve çok eğlendik.
Bir dahaki sefere harfleri öğrenelim.
Abone olun ve beğenin, harflerde görüşelim.